Bir aracımız gelecek. Aracımızın sağ çamurluk parçalanmış, onu değiştireceğiz. Sağ far kırılmış, onu değiştireceğiz. Sağ far değiştireceğim için sol far da eski kalacağı için onu da değiştiriyoruz arkadaşlar. Farlarımız sıfır ayarında gördüğünüz gibi. Ve çamurluğumuz da burada. Bunları değiştireceğiz inşallah. Arabamız nihayet geldi. Çamurluğu gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve farı kırık. İnşallah yap. Arkadaşlar, çamurluğumuzu söktük. Çamurluğumuzu alıyoruz. Bu eski kırılan çamurluğumuz. Birazdan yerine yenisini takacağız. Tabii şu tampon tarafını da açmamız lazım. <clears throat> Devam edelim. Parçalanmış çamurluğumuzu değiştirdik. Şimdi kırılmış farlarımızı değiştireceğiz. Birazdan şöyle aracımızı toplayacağız arkadaşlar. Şu an kırılmış yeri görüyorsunuz. Evet. Bu yeni, bu eskisi. Şöyle tut. Bu eskisi. Görüyorsunuz. otuz parçaya bölündü. Bu da yenisi arkadaşlar. Arkadaşlar tam çamurluğumuzu değiştirdik. Görüyorsunuz. Şurada bir kaputun orada biraz düzeltilecek yerleri var. Artık o kadar da yapsaydık herhalde usta olurduk. Şöyle gel. Farlarımızı değiştirdik. Farlarımız çok kötü durumdaydı. Şu farımız da zaten bu taraftaki farımız kırılmıştı. Şuradaki farımız komple kırılmıştı. Bunu da değiştirdik. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun aracımız. Artık oraya da bir, bir boyasız göçük düzeltme veya ufak bir lokal yaptıracak kaputa.